Ekopolitik'ten merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz. Bir hafta aradan sonra yine her çarşamba olduğu gibi Uluslararası Finans Yatırım Danışmanı Mete AKINCI ile dünyanın ve Türkiye'nin ekopolitiğini konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen Mete'ye dönelim. Sevgili Mete, hoş geldin.
Hoş bulduk Çetin'ciğim.
Evet, bir haftada çok şey değişti.
Evet.
Çok şey değişti. Fakat bundan sonraki süreçte daha sıcak olacağı için biz bir hafta ara verdik, değil mi?
Evet.
<laughs> Peki çok mesele var.
Kısa bir mola.
Yani işte bu komutanların emekliliğinden Türkiye'deki ekonomik dış ticaret açıklarına kadar birçok meseleyi konuşacağız ama sanıyorum dünya ekonomisini de en yakından ilgilendiren Amerika ile başlamak gerekiyor. Şimdi Amerika'da borçlanma tavanı arttırıldı. Biz burada konuştuk. <laughs> Bir kere bunu nasıl yorumlamak lazım? Ne işe yarayacak? Nasıl okumak lazım? Detaylarını sonra geleceğiz.
Tamam Çetin'ciğim. Şimdi şöyle ilginç bir durum söz konusu. Borç tavanı, borç tavanı. Vallahi bu şeye benziyor. Evin duvarı yok, kapısı yok. Efendime söyleyeyim, kolonları gitmiş. İşte camın çerçevesi, kapısı, her şey gitmiş. Bir çatı şeyi kalmış, tavanı kalmış. Diyorlar ki bu evi güzel hale getirmek için tavanı yükseltelim mi, yükseltmeyelim mi? Ya yükseltsen ne olur, yükseltmesen ne olur? Sonuç itibariyle 14.3 trilyon dolar, o da Amerika'nın GDP'si, yani gayri safi milli hasılası. Yani geliri giderine denk olacak şekilde en fazla borçlanabiliyor Amerika.
Hı hı.
Zaten ne zaman? Mayıs ayı içerisinde bu açıkladıkları rakam, hani o zaman demişlerdi 13.4 trilyon dolar borçluyuz. Efendime söyleyeyim. Bak.
Ben bu arada şey yapayım, hatırlatayım. Özellikle baktığımızda 2020'ye kadar olan bütçe açıklarına bile ulaşmış vaziyette Amerika.
Tabii canım, şimdi zaten durum şu. Açıklanan muhasebe oyunlarıyla, istatistik oyunlarıyla ulaşılan rakam 14.3 trilyon dolar. Yani GDP'sine eşit olacak dedikleri.
Hı hı.
Halbuki biz açıkladık burada aylar öncesinde, en az 4-5 ay öncesinde söyledik. Amerika'nın yükümlülükleri şu anda biz o zaman söylediğimiz 60 trilyon dolar civarıydı. Ki yine Amerikalı resmi kurumlara dayanarak belirtmiştik biz bu rakamı.
Ki onlar da sonra bunu deklare ettiler bir şekilde.
Evet. Yani açıklanandan 4 kat daha fazla borcu var Amerika'nın.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz TÜİK misali şey yapıyorlar.
Makyaj.
Saklambaç oynuyorlar, makyaj oynuyorlar, makyaj yapıyorlar. Şu anda 78.8 trilyon dolara gelmiş. Diyorlar ki Çin'e olan, şimdi Çin en büyük şeyi, borç vereni şeyin, Amerika'nın. Yani Amerikan tahvilini alıyor, nakit veriyor şeye, Amerika'ya.
Hı hı.
Diyorlar ki <laughs> biz bunun diyor 1 trilyon dolarını ödemesek olur mu?
Ne demek?
Yani inanılır gibi değil. Şimdi bu Amerika'nın durumu özetle ben halkımızın anlayacağı şekilde söyleyeyim. Amerika'nın durumu batık esnafa benziyor. Batmış ya artık. Bu artık Türkiye'de bir gelenektir, adettir. Batık esnaf bir tane en son bir çare olarak çek karnesi alır bankadan.
Hı hı.
Arkadaşlardan da hatır çeki toplar. Herkese önüne gelene borç karşılıksız çek yazar. Amerika'nın yaptığı iş bu. Şimdi foyası meydana çıktı. Ödeyemiyor da. Efendime söyleyeyim, diyor ki 14.3 trilyon dolar işte yükseltilirse şöyle denk geliriz böyle. Hiçbir şey de olmaz.
Hı hı.
Şu anda Amerika'da oynanan tam bir tiyatro. Tam bir tiyatro.
Bir kere şunun altını çizmek lazım. Amerika'daki bu çok üzerinde duruldu. Yani işte borçlanma tavanı arttırılsın arttırılmasın. Hatta birçoğu dedi ki ya göreceksiniz son dakikada arttırılacak. Ki nitekim öyle oldu.
Evet.
Fakat bu sorunu çözmüyor. Sadece bir nebze nefes almasını sağladı, o kadar.
Bu şey aslında nefes almasını da sağlamıyor Çetin'cim.
Sorunlar ortadan kalkmadı yani uzlaş.
Yani şimdi açıkladılar, bir paket açıkladılar. Uzlaşıldı, oylandı. İşte aynı bizim şu Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde olduğu gibi havai fişek atacaklı, ya bir atmadıkları kaldı yani.
Hı hı.
Havai fişek atmadıkları kaldı. Ama tam bir şey, şarlatanlık, hokkabazlık yani. Hacivat Karagöz oyunu. Diyorlar ki işte kaç 920 milyar dolar mı ne şey kesintilerden işte 2.4 trilyon dolar da şeyden vergi artışlarına falan gelecek. Vergi artışı dedi de o da şu, harcamalardan elde edilecek gelirler.
Hı hı.
Ya zaten Amerika o kadar harcama yapabilse sorun kalmayacak.
Sorun çıkmayacak.
Çünkü neden? Dün bu işte kutlamalar falan yapıldı, anlaşıldı, uzlaşıldı diye ardından şey geldi, tüketici güven endeksleri tarihin en düşük düzeylerinde. Yani tüketici güvenmiyor. Neden güvenmiyor? Şimdi dünyada ekonomik konjonktür öyle bir hale gelmiş ki hane halkı borç yükü bireylerin, ailelerin, bunun devamında da hükümetlerin belini büküyor. Neden? Çünkü aşırı borçlu bir aileyi düşünelim, bir hane halkını düşünelim. Harcayamıyorlar artık. Daha fazla borçlanamıyor.
Hı hı.
<clears throat> Zaten batmış. Evinin kredisini nasıl ödeyecek, arabasının kredisini nasıl ödeyecek, kredi kartlarını nasıl ödeyecek? Yetmezmiş gibi durgunluk nedeniyle iş garantisi de kalmadı. Şimdi diyelim borçlu olursunuz, aşırı borçlu olursunuz ama sürekli gelir elde edebildiğiniz sürekli daimi bir işiniz vardır.
Planlama yapabilirsiniz.
Ha, dersiniz ki ya tamam bu ay şu kadar açık veririm, işte şunu amcaoğluna, şunu şundan falan tamamlarım gibi mesela veya başka, tabii bu Türkiye'ye mahsus bir şey, akraba olayı da yurt dışında ne olur başka
Ek iş yaparım.
ya ek iş olur, ikinci tip şeyler var.
Ne bileyim bir şeyler yaparım.
Böyle kredi kuruluşları falan var, daha riskli, yüksek faizi. Oralara giderler. Yani bir şekilde kotarma yolları arasında. Ama iş güvencesi de yok artık Batı'da. Nereden anlıyoruz? İşte dün söylendi. Yani banka, yani küresel bankalar artık yani 10 bin 20 bin böyle artık çalışanı atmaya başladı.
Hı hı hı.
Diğer taraftan bakıyoruz yani işsizlik rakamları. Dün IMF şeyi uyardı İspanya'yı. Yani %21 facia bir rakam. Avrupa standartlarına göre %21 işsizlik. Ki Avrupa'da şu anda şeyle kurtarmaya çalışıyor işte. Geçici sezonluk işçi istihdam yöntemi, mevsimlik, o şekilde işi kotarmaya çalışıyor.
Mevsimlik işçiler.
Demek istediğim şu: Amerika'da hane halkı anormal borçlu, İngiltere'de ondan beter, Avrupa'nın hali Amerika ile yarışıyor. İnsanların iş güvencesi yok, iş güvencesi olmadığı için de gelir garantisi yok. Dolayısıyla borç tavanı arttırılmış, işte yok sabit bırakılmış, uzlaşılamamış, hiçbir önemi yok bunun. Buradaki sorun şu, bu borç tavanı hikayesi aslında politik bir savaş.
Hı hı.
Finansal harp.
Şöyle diyelim aslında finansal harp derken Obama'nın çünkü 2012'de Amerika'da seçimler var.
Hı hı.
Onlar diyorlar ki biz eğer Obama'ya istediğini verirsek, yani bir tam yıllık bütçe verip de 4 trilyon doları cebine koyarsak bu adam Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığını yapar. Herkese sosyal yardımdı, yeşil kartı bilmem neydi derken oyları toplar gider, demokraside hikaye olur.
Batarız.
Dolayısıyla Amerika'daki Cumhuriyetçilerin korkusu buydu. Onun için önünü kesmeye çalıştılar. Buradaki bu borç tavanı hikayesindeki en büyük kavga bunun kavgasıdır. Tabii ikisi kapışırken demokratlarla Cumhuriyetçiler Çay Partisi, Ultra Çay Partisi aradan sıyrıldı.
Bir şey soracağım bu aşamada. Tamam. Borçlanma tavanı arttırıldı. Oh, herkes rahatladı. <laughs> Yani <coughs> hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
2 saat bile sürmedi. Çetinciğim rahatlama.
Herkes buraya kilitlendiği için sorun bitti. Fakat biraz daha meseleleri öncesi ve sonrasıyla okumak lazım. Çünkü şimdi ortada bir pazarlık vardı değil mi? Biz bu 1-1,5 aydır pazarlık lafını duyuyoruz kamuoyunda ve bir şekilde de eğer bir pazarlık varsa bir şey verdiğinizde karşılığında da bir şey almanız lazım.
Evet. Evet.
Biz 2 hafta önce yine burada programda dedik ki 4 trilyon dolarlık bir pazarlık yürüyor ve özellikle neokonlar gir İran'a al parayı diyorlar ki o da 4 değil 3,5 trilyon dolar civarında.
Evet. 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 3,5 trilyon dolar.
Şimdi <coughs> güzel. Pazarlık uzlaşmayla sonuçlandı.
Evet.
İran'a müdahale mi geliyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim Çetinciğim. Aslında işin özeti şu. Eylül'de Suriye, Ekim'de İran. Konseptleri bu Amerikalıların. Çünkü batmış, bitmiş, artık yapacağı başka bir şey yok. Başkasının malına musallat olacak. Yapacağı bu Amerika'nın. Şimdi buradaki olay şu. Bu ilk mesela şimdi bu uzlaşılan pakette dedik ya işte 980 milyar dolar ne o şey.
10 yılda 2,1 trilyon dolar kesinti yapacaklar.
Şimdi oradaki olay şu, diyor ki o 2,4 trilyon dolar tam olarak. Onu diyor ki yıl sonunda diyor bir daha masaya oturmak kaydıyla diyor. Yani şimdi tamam ilk kısmını diyor aldın sen bunun.
Gereğini yapacak mısın, yapmayacak mısın göreceğiz.
Şimdi ilk kısmını veriyoruz. Ancak diyor bakacağız diyor. Şimdi pazarlık sürüyor. Çünkü Cumhuriyetçiler bunu verdi. O dediğin gibi işte. İran ve Suriye olayına müdahil olacak mıyız, olmayacak mıyız? Olmayacaksak o sonraki kısmında o 2,4 trilyonluk kısım var ya, onun üzerine bir çizgi çekecek Cumhuriyetçiler. Bu ne demek biliyor musun? 2012 yılında Amerika'yı bu yine savaş psikolojisiyle, güvenlik paranoyasıyla, efendim söyleyeyim mali sıkıntıydı, işte mali çöküşle ıslah edecek Cumhuriyetçiler. Onların stratejisi belli oldu. Çünkü neden? Amerika'daki Cumhuriyetçiler silah, petrol ve ilaç şirketlerinin lobileri tarafından idare ediliyor. İşin özeti bu.
O zaman bu uzlaşı şirket Amerika'nın mutlak bir galibiyetiyle sonuçlandı diyebiliriz.
Tabii canım. Çünkü neden? Şimdi diyorlar ki bu aslında şeye benziyor. Obama'nın kafasına silah dayadılar. Sen diyor ya girersin İran'a ve Suriye'ye. Sen giremiyorsan git o işte değerli müttefiğini ikna et nasıl edeceksen.
Hı hı.
Fakat diyor bana buraları lazım. Neden? Yeni piyasalar.
Çarpı 3 alacak.
Tabii çünkü aynen dediğin gibi yani şey mantığı, yani bir koyup üç alma hikayesi. Tabii burada bir koyup üç alma hedefi Wall Street'in hedefi.
Hı hı.
Çünkü adamlar batmış bitmiş, başka çareleri de yok. Açık söyleyeyim yani. Ama tekrar edelim. Amerika'nın olmazsa olmazı fiziki olarak Türkiye'yi işgal etmek. Ha bunun adına işgal denmez. İşte ne bileyim işte İzmir'de NATO üssü, İskenderun'da deniz komutası bilmem nesi falan derken
Ki bu buradan da bölgesel operasyonunu yönetmesi gerekiyor.
o saatten sonra Türkiye zaten şey yapamaz.
Peki şimdi tüm bu Amerika'da yaşananlara bu kirli pazarla alt alta koyduğunda Türkiye'deki bir gelişme çok daha manidar hale geliyor.
Bağımsız askeri politik yürütemez. Hı hı.
Şimdi komutanların emeklilik, istifa adına ne dersen de bir çıkışı oldu.
Hı hı.
Yani bu da X1 kuvvet komutanı değil. Genelkurmay'ın neredeyse tamamına yakını. Doğrudur, yanlıştır ayrı bir tartışma konusu.
Tarihinde bir iki.
Fakat burada İran'a ve Suriye'ye müdahalenin etkisi nedir?
Çetin.
Çünkü şunu da hatırlatayım. Dün Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın bir açıklaması oldu.
Evet.
Dedi ki hükümet emir verir, asker yerine getirir. Yani romantik olarak baktığında doğru.
Evet.
Fakat birincisi, eğer bir dış müdahaleden bahsediyorsak bu hükümetin değil meclisin yetkisidir.
Doğru. Ama maalesef <laughs> hükümet meclise gerekli şeyi vermiyor.
Komutanlara bu konuda baskı mı yapıldı sence?
Hem baskı hem nasıl diyelim, zaten malum 4-5 senedir süren bir kuşatma var. Valla ben söyleyeyim yani şu günleri, şu geçen özellikle 4-5 yılı tarih yazacak. Türk ordusuna olmadık işkenceyi çektirenler, yani muameleyi yapanlar yabancı kuvvetler karşısında yat kalk sürün yapıyorlar. Tam bir rezalet bu. Şimdi ne diyorlar Türkiye'ye? Şimdi şöyle söyleyeyim. Petraeus işte 10 gün önce Ankara'ya geldi. Panetta geldi. Diğerleri yani Amerika'dan gelmedi kalmadı. Bu aynı şeye benzedi. 2006'nın Haziran ayına benzedi.
Hı hı.
O zaman da yine aynısı söz konusuydu. <clears throat> Şimdi Petraeus Türkiye'ye gelmeden önce Amerika'daki briefinglerde, işte Afganistan'daki konuşmalarında hep şunu vurguladı. Biz bundan sonra diyor askeri müdahaleleri üstlenecek durumda değiliz. Müttefiklerin yoğun katkısıyla yürüteceğiz.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz müttefiklerden kimler ayakta kaldı? Libya'da olan hadise ortada.
Hı hı.
Fransa çekiliyor, Norveç çekiliyor, İtalya çekiliyor, hepsi çekiliyor. Yani daha Libya gibi nispeten basit bir konuda müttefiklerini kaybetmiş olan Amerika'nın kümesinde hangi müttefik kaldı? Türkiye. Şimdi artık her şeyi açık açık konuşmak lazım. Biz ne dedik? Haziran seçimleri öncesinde. Ben o zaman iddia ettim. Seçim yapılabilirse, eğer de Batı'nın istediği gibi, özellikle Wall Street'in istediği gibi AKP kazanırsa, cemaat desteğiyle birlikte, Pensilvanya'daki malum cemaat, Ben halkımızı uyardım. Bundan sonra herhangi bir bölgesel savaşa hadi kalkın gidiyoruz dediğinde Abdullah Gül veya Tayyip Erdoğan asla gitmeyin. Çünkü neden? Bundan sonra Türkiye'yi İran ve Suriye değil sadece. Kafkaslar'da, Balkanlar'da da keza Libya'da da sürekli olarak sıcak çatışmaların içerisinde ucuz insan kaynağı olarak kullanmaya çalışacaklar. Hatırlayalım. Libya'daki hadiselerde ne dedi İngiliz Dışişleri? Bizim
Bırak Libya'yı, daha Suriye'de 2 gün önce açıkladı.
hayır.
Yani Suriye'ye müdahale olabilir. Burada da Türkiye etkin rol oynamalıdır gibi bir açıklama yaptı.
İşte <laughs> yani ama İngiltere'nin Libya'daki açıklaması bence çok daha önemliydi. Diyor ki Batı'nın Libya'daki çıkarlarını Türkiye temsil ediyor.
Her şeyi anlatıyor zaten.
Yani bundan daha aleni bir itiraf olamaz ve AKP'nin utanması lazım. Yani 100 yıl aradan sonra 100 yıl biz neye karşı mücadele etmişsek <clears throat> şu andaki mevcut iktidar tamamen 100 yıl önceki düşmanlarımızla ittifak halinde Türkiye'nin geleceğine karşı bir mücadele veriyor. Ben söyleyeyim yani belki Tayyip Erdoğan diyor ya 3 çocuk 3 çocuk. Belki bugünleri düşünerek bunu sürekli olarak espri mahiyetinde de, gibi görünse de bunu gündeme getirdi. Yani Amerika'ya tabii Wall Street'e ucuz asker lazım.
Ucuz asker.
Mehmetçik lazım. Ya bunun içinde boyun eğdirilmiş, sindirilmiş, korkutulmuş.